The Alters gün on beşten hepinize merhabalar. En son yaşanılanlar, yani bir trajedi mi diyeyim, değişik değişik şeyler dönüyor şu anda üstümüzde. Botanikçimiz sakat. Tek, e, madenci Jen sakat. Çok değil ama sakatlandı. Çünkü e, ilaç kullanıyor, bir şeyler yapıyor. Uyuşturucu etkili bir ilaç. E, bir tık zordayız şu anda. Atölyede modülümüz devre dışı kaldı. Yani mutfakta çalışan yok. Lapamız kalmadı. Onu ben yapacağım. <clears throat> Tam lapayı ben yapacağım. Sıkıntı yok. Rapidium, metal, organik. Bunlar çok az. Ben mutfağı hazırlayayım. Mutfak beş değil mi? Aynen. Yani biz saat ona kadar falan şey takılıyoruz. Yemek hazırlıyoruz. İyisindir umarım. İyiyiz ya, sıkıntı yok. Atamalar. Teknisyen Cem vardı ya da bakalım. Tamam, yakında hazır. Şu şeye bakalım. Burayı genişletiriz ama şimdi değil. Hmm, biraz zaman var. Zamanı var. Aynen. Organik yüz lazımmış. Buna otuz lazımmış. Ben gidip organik çıkartayım o zaman. Hı hı. Araştırmalar. Organik. Atamalar pardon. Organikte kimse yok. Revirde bu arkadaşımız var. O çalışsın orada. Benimle konuşmak isteyen de yok. Tamam, güzel.
Need me to take care of this?
Olur.
All done. Should I take care of this now?
Sen oraya git. Bir ben seni atayım. Depo. Organiğimiz var. Metalimiz var. Mineralimiz var. Rapidium var. Lapa yok. Ha, metalimiz var. Ayda ulan.
Ulan birini koyuyoruz, diğeri hastalanıyor. Anlamadım ki. Metal ocağı. Allah Allah. Hadi geç.
All done. Should I take care of this now?
Sen tamam, hadi sen de buraya geç. Sen de buraya geç. Metal randımanı. Araştırmalarımıza yeni bir şeyler ekleyebiliyoruz. Peki biz ne yapacağız? Tabii ki de ekleyeceğiz. Hızlı üretim. Bu lazım değil şu anda. Daha az maliyetli batarya. Ne? Pardon. Bu neyin bataryası? Bu zaten öğrendik bunu artık. Ee, tamam, bunlardan bir zenginleştirilmiş metaller yüzde on beş daha hızlı çıkarılır. Merkez plan. Bu da aslında mantıklı. Işık saçar menzili. Bu o kadar da şey değil, sıkıntı yok bunda. Hızlı üretim. Matkap şarjı. Bu mantıklı aslında. Kötü değil bu. Bu pasif gibi bir şey. Daha az maliyetli tırmanma. Daha az maliyetli tırmanma. Bu da güzel. Sim organik dönüştürme. Bunu açalım. Üs içinde Hmm. Bunu mu açalım? Aynen. Bu madenci yine mi konuşmak istiyor? Ulan neredesin madenci? Umarım bir sıkıntın yoktur. Bir kaza daha.
I heard you had another accident. Are you okay? Don't worry, I'm fine. It's fine. It's not because of the painkillers, I swear.
Aynen aynen.
Yeah, sure. Sorry, but I'm gonna have to take them away from you. Ugh, you have no idea what you're doing to me. Heartless bastard.
Yapacak bir şey yok kanki. Daha sonra bana teşekkür edeceksin. Ee, alterler. Güvensizlik var bir tık. Ya yapacak bir şey yok buna. Yani kızgınım diyor ama birebir de iyileşiyor diyor. Tamam, sen orada iyileş. Evet, tamam sen revirde kal. Ya günde bir tane şuraya şey koymak aslında. Günde iki tane. Tamam. Aynen, eşik sırada bir. Tamam. yüz yirmi, yüz. Ee, tamam. Ama işte bunun koymaya da yer yok.
Hmm. Ulan mutfak da mı gitti? Ho. Bir dakika şimdi düşünüyorum biraz <laughs> ne yapabiliriz diye çünkü saçma oldu. Bunu buraya yok. Bunu yok. Şöyle şöyle bir şey yapacağım. Bunu buraya koyacağım. Buraya olmadı değil mi? Yok oldu, niye olmaz. Bunu da buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Ve Rapidium hafızasını da tam olarak buraya koyacağım. Nasıl yani? Bazı modüller bağlı değil. üç yüz otuz iki. Ulan organik hazne şeyim yok. Ha. Hiçbir şey anlamadım şu an. Ne alaka? Buradan mı?
The quantum navigation.
Oldu dört saat.
Functionality manual.
Konuşmak isteyen var mı?
Locating organic matter deposit.
Kimse yok. Tamam. Atamalar. Herkes işini yapsın abi gerçekten. Metal ocağı yüz. Tamam. Metal iyi kasmış bizimki. Peki sen. Sen buraya gel.
Coming journey.
Aynen. Tamamdır arkadaşlar. Hatta bu son konuşmamızı da yapalım abi. Arayalım şöyle.
Hello, Dolsky here.
Jan, tell me you did it. Tell me you have the Ark.
I did it.
<laughs> Well done. Now, all we need to do is bring it home safely. Are you making progress with that obstacle of yours?
I'm still looking for a way out.
Oh, I don't want to cause panic, but you better hurry.
It would have gone way faster if I didn't have to build that damn ark for you.
Do you really think it's just a whim for me?
I don't know, but I don't want to die for a dream. I told you. No hero.
You seem to value your life a lot, Jan. Have you thought about how much it's really worth?
Well,
Imagine coming back without Rapidium and having to face the thought, what if I hadn't given up? Would you live with yourself while the world would deteriorate before your eyes? All because you put your sorry ass first.
all right. Point taken. And how's my rescue team progressing?
They'll be on time, Jan. Just make sure you are. Do what it takes to make your way to the other side of the planet, and leave the rest to me.
I'm gonna need your help.
What can I do for you?
I need blueprints for superconductive bridge anchors from Project Versant.
Versant? But how do you know about that?
My scientist Alter told me.
A scientist? Really? And one familiar with aborted scientific programs unknown to the public?
Aborted? Are you sure?
Yes. Project Versant was terminated years ago due to lack of satisfactory results.
But my scientist said they developed some tech.
My word. Are you saying that he thinks it still exists? But then that's fascinating. Your scientist must have been part of it somehow. And in his reality, the program was a success. That's amazing, Jan. You do understand what I'm saying, right?
Yeah. He did mention an undergraduate student of his who went to work for the program.
The proverbial flap of the butterfly's wings. It must feel incredible to realize such a universe-bending potential in your life path.
This is more fucked up than I thought.
<laughs> Poetry.
What?
A good poem should resist comprehension, almost successfully. Your situation reminded me of that phrase. It is confusing, or fucked up, as you put it. But it fuels the imagination and opens the mind. Just like poetry.
Is that supposed to help me?
I have an idea. It's a long shot, but it might be all we have. Project Versant did leave behind unfinished drafts. Crisscrossed formulae, discarded calculations, the usual scribbles of a scientific stream of consciousness at work. For what it's worth, I'll ask Lucas to send it over to your terminal. Maybe that resourceful alter of yours can put it to good use.
Uh, oh, okay. It's better than nothing, I guess.
<laughs> I have to say, Jan, I'm beginning to see more and more potential in this situation of yours. I hope we speak soon. Good luck, as always.
Güzel. Konuşmamızı da bitirdik. Planları bilim insanına ver dedi. Bir bakayım kurabiliyor muyum? Yok, kimse kalmamış şu an. Bilim insanı da madenci bizimle konuşmak istiyor. Yatakhane neredeydi? Hemen bir bakalım. Nerede lan yatakhane? Ha.
Dibimizdeydi. Şurada. Daha iyi misin?
You're afraid. I can see that. Afraid? I'm not six. Right. Still, I'd like to make sure you feel comfortable, so what can I do? Well, since you're asking,
İlaç isterse vermeyeceğiz.
promise me you know what you're doing as captain. Of course I know what I'm doing. Just follow my lead and you'll be okay. Okay, man. I trust you.
Güzel. Bu arkadaşla konuştuk. Hemen bilim insanımızla da konuşalım. Oğlum niye herkesin kafası böyle değişik değişik oynuyor ya?
So, I have news about the anchor blueprints you asked for. I certainly hope so, because I just saw something come in from mining ops, and it looks like a bad joke. Did you precisely ask for bridge anchor blueprints? Of course I did, but this is all that bunch of amateurs was able to give us. Random odds and ends of unfinished research? I find that hard to believe. This looks more like the musings of a madman than serious work. No. Give me the real thing. I'm not touching this parody of a prototype.
Hayda.
Look, I know it's not perfect, but I believe in you. Just think, they came up with this thing only because you existed. It's gotta mean something. Well, if you put it that way, I can try.
Tamam. Seninle de konuştuk. Başka konuşacak var mı? <laughs> Atamalar yapıldı mı? Atölye tamam. Atölye ataması. Bir sadece şeye bakacağım. Şuradan bir bakayım hemen. Tamam. Günde iki tane bundan üretiyoruz. Depoda da bu kadar var. Yarın ben buraya geleceğim. kırk mineral altmış da bu. Yüksek. Tamam.
Güzel. Biraz büyüdü şeyimiz. Alanımız. Ve başarım geldi. Neyse ona bakarım daha sonra. Neyse bu bölümü de ben burada bitireyim çünkü karışıyor yani, bir şeyler olacak gibi. Ee, bütün bölümleri bitirince, yani bütün görevleri bitirince de bütün map'i temizleriz silahımızla. Sim alırız biraz. Sadece hemen araştırmalarımıza falan bakalım. Misyon. Köprü bağlayıcı. Ha. İkisi de yüzde sıfırda. Tamam, bu ikisini de kaldırayım. Bunu koyalım. Ekstrem şartlara dayanabilen güçlendirilmiş köprü bağlayıcılar. Tamam. Tamam. Gün on beş bitmek üzere. üç yüz otuz iki. Güzel. Tamam. Aman. Burası benim değil ki. Burası da değil. Burası. Evet arkadaşlar. Gün on beşte bu şekilde bitmiş oldu. Gün on altıda güneş uzakta diyor. Gün on altıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hey, man.
Yapacağımız çok iş var. Çok.
We talk?
Ulan bu da konuşalım diyor. Neyse tamam. Hadi bay bay.